İhtiyacı varsa birkaç gün daha kalsın diyeceğim ama.
Yok anne, yani doğru olmaz. Sonuçta bir müşteri ne kadar tanıyoruz. Haksız mıyım?
Ne yaptın Selim, konuşabildin mi sizinkilerle?
Daha yeni geldim Sitare Hanım. Konuşacağım birazdan, panik yapmayın.
Çok gerildim, elimde değil. Herkes gideceğim sanıyor. Kimsenin durumdan haberi yok.
Birazdan öğrenecekler. Siz rahat olmaya çalışın.
Of, şu işin içinden.
Hayatım yardım edeyim ben sana.
Gerek yok, sen ellerini yıka. Kızlar hadi siz de yıkayın ellerinizi, sonra doğru sofraya.
Tamam Zeynep ablam. Hadi ineceğim.